altmış dakika devam ediyor. Doktor Bora Erdamar, Bahçeşehir Üniversitesi BlockchainIST Merkezi Direktörü yanımda. Hoş geldiniz Bora Bey.
Hoş bulduk Zeynep Hanım.
Şimdi günün başlığı e, aslında hem finansal tarafta hem e, kripto tarafı. Yani hepsini aynı başlığa sorabilir, e, sokabiliriz. Finansal e, varlıklara ilişkin e, vergi düzenlemesinin nasıl olacağı, e, ne beklenmesi gerektiği şeklinde biz sizinle elbette kripto tarafını konuşacağız. Şimdi daha önce de konuşmuştuk. E, yasa tasarısı kripto para düzenlemesine ilişkin e, Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda kabul edilmişti. Yarın da genel kurula gelmesi bekleniyordu. Hala gel- gelecek durumda mı? Önce onu soruyor.
Önümüzdeki haftaya da ötelenme ihtimali varmış yoğunluktan ötürü ama bu hafta esas olarak bekleniyordu.
Öyle mi? Tamam.
Galiba haftaya kalacak.
Haftaya kal- kalma ihtimali belirmiş. Peki onu da söylemiş olalım. Şimdi e, burayı bir konuşalım. Yani o zaman sizinle konuştuğumuzda en çok e, vergi tarafı yine konuşulmuştu. Gelecek mi, gelmeyecek mi? E, vergi sonraya bırakılmıştı. Şimdi son gelen e, haberlere baktığımızda burada bir çalışma yürütüldüğü, daha kesinleşmiş bir durum yok ama anlaşılıyor. E, nasıl okuyorsunuz? Ne olmasını bekliyorsunuz burada?
Vergi konusunu ben yine bu tasarıda Plan ve Bütçe Komisyonu'nda onaylanan tasarıda olmadığı için bunun altı ay sonrasında bir şekilde kanun yürürlüğe girdikten sonraki altı ay sonrasındaki ikinci düzenlemelerde devreye girmesini bekliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yönlendirmeler o yöndeydi ama sonuçta burada bir vergilendirme olacağı kesin. Ve ümit ediyoruz ki bu bir makul vergilendirme olabilir. Çünkü iki tipi de konuşuluyor. Hem işlem başına vergi hem gelir vergisi şeklinde. Bugün Sayın Mehmet Şimşek'in açıklamalarında da gelir elde edilen her türlü fonun ve finansal varlığın bir şekilde disipline edilmesi lazım diye. Hem yatırım fonlarındaki oranların güncellenmesi üzerinden hem kripto varlıklara da tam bir atıfla burada bir vergi geleceğinin adı konmuş oldu. Zaten de bu yönde bekleniyordu. Hep söylemeye çalıştığımız gibi burada kripto varlıkların artık tanınması ve borsa ve diğer fonlarla, yatırım fonları ile birlikte anılması bir yandan güzel bir şey ama farkını vurgulamakta önem var diye düşünüyorum. Daha burası büyümekte olan bir pasta. Dolayısıyla vergi oranları eğer makul olmazsa ya da diğer büyümüş piyasalarla aynı oranlar konursa o zaman biz henüz yeni olan bir teknolojinin, büyümekte olan bir pastanın büyük bir, bir dilimini alacağız diye bütün o pastanın büyümesini engellemiş olabiliriz. Böyle bir risk var. Bütün ekosistemde de biraz yankı bulmasının sebebi bu zannediyorum. Çünkü Verilen tasarı, oylanacak olan tasarı e, sahiden üzerine çok emek verilmiş bir tasarı. Bu teknolojinin henüz işin başında olduğunu kabul eden, büyüme potansiyelini de fark etmiş bir tasarı. Dolayısıyla e, verginin makul oranıyla bu tasarının uyum içerisinde olmasını bekleriz ki bu teknolojinin önü sahiden açılabilsin.
Peki biraz daha içeriği konuşmaya devam edelim tasarıdaki. Özellikle e, e, lisanslama kriterleri açısından nasıl bir görünüm var?
Orası gerçekten net değil ve komisyonda bu arada bir çeşit eleştiriler içerisindeki maddelerde de bu vardı. Birincisi, geç mi kalındı acaba bu düzenlemede diye. Orada ben açıkçası çok katılmıyorum. Yani bir şekilde bu kripto varlıklar ekosistemi çok hızlı dönüşüyor. Bugün yaptığımız çalışmalar zaten yani yarın, altı ay sonra, bir sene sonrasında tekrar güncellenecek. Neresinden başlansa bu önemlidir ve dünyada da bu anlamda ilk ülkelerdeniz. İkinci konu vergi konusuydu. Zaten açıklandığı gibi verginin geleceği kesindir. Umuyoruz makul olacaktır. Diğer alanlarda tam da sizin sorduğunuz gibi bir takım konuların netlik kazanmasına ihtiyaç var. Bunların başında da evet, lisanslamanın bir S P K tarafından yapılacağını biliyoruz. Bu yasa teklifi zaten sermaye piyasası kanunundaki bir değişiklik teklifi esasında. Dolayısıyla da ana yaklaşım kripto varlıklara bir sermaye piyasası aracı olarak ve oradaki teamüllerle hareket edecek şekilde düzenlemelerin yapılması, denetlemelerin yapılması. Ama çok önemli bir fark var. Kripto varlık hizmet sağlayıcıları olsun, Bununla beraber diğer servis sağlayıcıları, saklama hizmetleri olabilir, monitör ve denetleme hizmet sağlayıcıları olabilir. Bununla beraber bizzat kripto varlık projelerinin kendileri sahiden bir çokça sayıda ve bunun bir şekilde altından kalkması hani zor bir iş yükü var. O yüzden lisanslama kriterleri ne kadar net olursa ve ne kadar erken belirlenirse burada herkes önünü daha net görecektir diye düşünüyorum. Bu kısım önemli. Bir diğer nokta da lisanslama kriterleriyle beraber yabancı borsaların konusu çokça biliyorsunuz.
Evet, geçen sefer de konuşmuştuk. Yani yabancı borsalara bir kısıtlama, bir yasaklama geliyor mu, gelmiyor mu diye. Orada e, öyle olmadığı ifade edilmişti daha sonra yapılan açıklamada. Şimdi metinde yine duruyor mu?
Şöyle, metinde bir şekilde biraz muğlak bırakıldığını görüyoruz bu ifadenin.
Hmm.
Yani yabancı ülkelerde yerleşik kripto varlık hizmet sağlayıcılarının Türkiye'deki vatandaşlara yönelik faaliyetlerine hani kısıtlama getirileceği, hatta belli bir süre sonra durdurulacağına dair ifadeler var. Ama oradaki faaliyetlerin yapılan diğer açıklamalarla biz reklam faaliyetleri, tanıtım faaliyetleri, işte Türkçe web sitesi gibi, yani Türkçe dille yapılan, Türk vatandaşlarını doğrudan hedef alan e, faaliyetler olduğuna dair ek açıklamalar gördük.
Hmm.
Ama burasının netleştirilmesi önemli. Çünkü lisanslama kriterleri de henüz net olmadığı için pekala şöyle bir ihtimal doğuyor. Pekala lisanslama kriteri olanlar faaliyetlerini gösterecekler ama belki yabancı borsalara yönelik lisanslama kriterleri yerleşik kripto varlık hizmet sağlayıcılarından farklılık gösterebilir. Dolayısıyla bu konu çok hassas olduğu için ekosistemde de en çok sorulan soru burada olduğu için buranın sanıyorum metinde biraz daha net ifadelerle yer alması o soru işaretlerini giderecektir.
Bu konuştuğumuz üç başlık dışında özellikle muhalefetçe de dile getirilen başlıklar var mı? Yoksa ana başlıklar bunlar mı öne çıkan?
Ee, şöyle bir de kişiler üzerinden özellikle bu tarz hizmet sağlayıcı kuruluşların yönetim kurulunda yer alanların sonuçta buradaki herhangi bir zimmete geçirme suçu üzerinden çok ağır yaptırımları var. Bunun da bir tartışma konusu olarak yer aldığını biliyoruz. Yani hiç başka bir yerde görülmeyen kadar önemli işte hapis cezaları, önemli yükümlülükler görülmüş vaziyette. Açıkçası akademisyen kimliğimle ben burada konuşuyorum.
Hı hı.
Zaten burada işini iyi yapan, düzgün yapanların ben buradaki herhangi bir yaptırımdan e, ürkeceklerini ya da sorumluluktan kaçacaklarını düşünmüyorum ama hani maddelerden, tartışmalı maddelerden birisinin de bu olduğunu, yani bu kadar ağır yükümlülükler ve e, yaptırımlar varken acaba e, kişiler de sorumluluk alıp kripto varlık ekosisteminde faaliyet gösterebilecek kuruluşların parçası olacaklar mı? Bunu bu kuruluşların yatırımcıları olacaklar mı diye bir endişenin de çokça dile getirildiğini görüyoruz. Burası biraz daha gri zeminde. Ben sonuçta kendine güvenenlerin bu maddelerden çekinmemeleri gerektiğini düşünenlerdenim.
Peki Bora Bey, biraz da e, genel görünümüne bakalım e, kripto piyasasının. Şöyle bir baktığımızda Mayıs ayında iki milyar dolar e, fon çekmiş e, kripto yatırım ürünleri. Yine e, Bitcoin Spot e, E T F'lerine dün e, yüz beş e, milyon doları aşan e, girişler e, oldu, takip ettik. E, on beş gündür de devam ediyor o e, spot E T F'lere net girişler. Şimdi yani bu görünüm bize ne söylüyor? Devamlı nasıl geleceğini bekliyorsunuz?
Tabii, hatta bir iki rakamdan daha da bahsedebiliriz.
Hı hı.
Geçtiğimiz haftayı spot Bitcoin E T F'lerine de üç yüz elli milyon dolar girişle kapattı. Spot Ether E T F'i de otuz beş milyon dolarla kapattı. Bunlar güzel ve iyi rakamlar. Yani sonuçta e, belli ki buradaki ilgi devam ediyor. Buradaki para girişleri artarak devam edecek. Şimdi sorunuzun e, daha kapsamlı cevabını verebilmek için e, dediğiniz gibi bir makroekonomik düzleme bakmamız lazım. Artık e, Amerikan ekonomisinde e, enflasyonla mücadelede önemli adımların atıldığı, beklenen ekonomik soğumanın e, bu anlamda önemli bir noktasına gelindiğini biliyoruz. Yine son açıklanan açık iş oranları sayısında da bir düşüş var.
Evet, bugün istihdam verileri biraz piyasanın sevdiği tarzda geldi demek mümkün şu ana kadar.
O nedenle
Tabii daha tarım dışı istihdamı bilmiyoruz.
Aynen öyle. E, muhtemelen Cuma gününden sonrasında da daha net bir şekilde veriler kendini gösterecektir. Şu anda İbre'nin ben iki bin yirmi dört yılı içerisinde e, hani sonuna doğru e, belki bir faiz indirimiyle gelebileceği kanaatinde olanlardanım. En azından İbre o yöne doğru döndü. Bu bile güzeldir. Zaten beklentilerle özellikle kripto varlık piyasalarında çokça işlem açılmakta. Dolayısıyla böyle içinde bulunduğumuz bir şekilde boğa sezonunun ben önünde herhangi bir devam etmesinin önünde herhangi bir engel görmüyorum. Yaklaşan başkanlık, Amerika Birleşik Devletleri başkanlık seçiminde de kripto varlıkların hatta şimdiden dile getirilmeye başlandığını böyle heyecanla biraz da şaşırarak e, takip ediyoruz. Bunda tabii ki e, sonuçta orada başlayacak olan e, faaliyetlerin, tanıtım faaliyetlerinin ve bağış programlarının içerisinde de çeşitli belli ki göndermeler var kripto varlık hizmet sağlayıcılarına. Dolayısıyla şimdilik herhangi bir aksilik olmazsa ben yaşanan bu güzel kıpırdanmaların iyi şekilde devam edeceğini düşünüyorum.
Son bir soru. Bir yandan da e, özellikle e, merkez bankalarının bir süredir belki hani pandemiden sonra değişen e, evrenin de etkisiyle demek mümkün. E, işte merkez bankalarının kendi dijital para birimlerini e, çıkarma çalışmalarını takip ediyoruz dünya genelinde. En son Katar'da e, benzer bir e, haber var Katar'dan gelen. Dijital e, para e, birimi projesinin altyapısını tamamladı ve ilk işte deneysel e, çalışmasını da başlattığı şeklinde. Şunu soracağım. Bunun yaygınlaşması ve devamının da geleceğini anlıyoruz. Yanılıyorsam düzeltin. Kripto piyasası evrenini nasıl şekillendiriyor ve nasıl evriltecek?
Şimdi Türkiye'de de biliyorsunuz birinci faz raporu yayınlandı dijital T L'nin.
Hı hı.
Dolayısıyla bu çalışmalar dünyada şu anda artık neredeyse tüm merkez bankalarının içerisinde çalışma gruplarıyla sürdürülmekte. Burada çeşitli endişeler de var. Mesela Çin tarafında fazla otoriter kullanım sebebiyle insanların artık finansal olarak attığı her adımın takip edilip herhangi bir yaptırım durumunda da nefes alamayacakları bir duruma da sürüklenebileceği gibi Amerika tarafında finansal sisteme kayıtlı olmayan, sosyal güvenlik numarası olmayan, herhangi bir bankada hesabı olmayanlara bir şekilde hükümetin doğrudan e, temas edip para yardımı yapabilmesi, işsizlik yardımları yapabilmesi gibi kullanım alanları da var. Ben Türkiye için konunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, son yıllarda artan e, hem pandemi sonrasında tekrar canlanan turizm sektörü açısından hem de göçmen nüfusunun artması sebebiyle Merkez Bankası'nın Türkiye'de yaşayan kişilerle finansal araçlar anlamında doğrudan temasta olması dijital paranın önemli bir kullanım alanı olabilir. Dünyada da bu tarz örneklerini giderek daha çok görmeye başlayacağız.
Doktor Bora Erdamar, çok çok teşekkürler katıldığınız, katkınız için. altmış dakikayı bir haberle noktalayalım. Bodrum'da e, klasik otomobil rallisi yapılmış. Bir bakalım ve bitirelim altmış dakikayı.
Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu ve Klasik Otomobil Kulübü'nün düzenlediği yirmi altıncı Batı Anadolu Rallisi Muğla'nın Bodrum ilçesinde gerçekleştirildi. Yalı Çiftlik'ten start alan